Şu an e, bugün dahi bu transferimizi, yani borçlarımızı ödesek dahi üç dönem transfer yasağımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Haziran'da, Haziran'a kadar transfer yasağımız var. Kulüp borcumuz, evet dediğim gibi yaklaşık yirmi milyon dolar borcu var bu kulübün. Bunun yüzde doksan dokuzu otuz altı davamız olan futbolcularımızla. Şimdi iki avukatım, bir Damir'i de tanırsınız. Damir'le birlikte futbolcuları tanıyor diye üç kişiyi şu anda görevlendirdik. İlk görüşmelerini dün raporlarını bana verdiler. Sizle basın açıklaması yapacağım diye. İlk e, açıklamada bu işi yarı yarıya on milyon dolara biz futbolcuların bitirebiliyoruz. Ama tabii bunun ikinci, üçüncü dediğim gibi görüşmeleri olacak. Ee, bir de biz futbolculara şunları, özellikle şunu söylüyorum. Bu kulübün bir lirası yok. Gerçekten sayın arkadaşlar, çok üzülerek söylüyorum. Ben bu kulübü e, yani sıfırda demeyeceğim, eksi sekiz yüz milyonla aldım. Yani gerçekten e, zor bir süreç. Sadece veriyoruz. Nereye kadar vereceğimi de bilmiyorum. <laughs> Sadece veriyoruz. Bunu tek başıma kaldıramayacağımı sizler de hepiniz de bilmenizi istiyorum. Kesinlikle hep birlikte bu Malatya'yı kenetleteceğiz. Daha önceki yaşadıklarımız, sorunlarımızı hiçbir şekilde unutmaya çalışıyoruz. İşte eski defterlerimizi kapatmaya çalışıyoruz. Ee, kavgalı, dövüşlü olan, kulüpte küsü olan herkesi tek tek arıyorum. Çünkü bu eski dönemde olan bir şey. Bizlik bir sorun yok. Benim kimseyle sorunum olamaz.